Şunları size söylemek istiyorum. Bugün Aleviliği öyle farklı bir tanımlamaların içerisinde dile getiriyorlar ki şaşırmamak, hezeyan dememek elde değil. Çünkü ideolojik tanımları, siyasi tanımları Alevilikle özdeşleştirip, örtüştürüp bir Alevilik olgusu yeniden var etmeye çalışılıyor. Şöyle söyler Resulüm, Resulüm, kullarım bana senden sorarlar. Nerede? De ki ben onlara şah damarından daha yakinim. Bakın Allah insana kendisini nasıl nispet ediyor? Ben onlara şah damarından daha yakinim derken insana kendisini nispet etmiştir. Şu hal üzeri Aleviliğin anlayışını insanı ideolojilere davet etmez. Lütfen bu sözümü tarihi bir belge olarak alın. Bu söz çok büyük bir hakikate yeniden bizi taşıyacaktır. Alevilik insanı siyasi oluşumlara, ideolojik oluşumlara, felsefi yorumlara, bir takım anlayışlara davet etmez insanı. Peki Alevilik insanı nereye davet etmiştir? Aleviliğin daveti insanı kendisine davet etmiştir. Lütfen burayı çok iyi anlayın. Alevilik insanı kendi hakikatine, kendi manasına davet etmiştir. Bu nedenle de erenlerimiz şöyle seslenmiştir bize. Sen seni bilirsen nuru hüdasın, sen seni bilmezsen haktan cüdasın diyerek insanı kendi hakikatine davet etmiştir. Fakat bugün ideolojiler, siyasi anlayışlar insanı köleleştirerek, insanı tahakkümü altına alarak, insanı sefil, insanı aşağıya itmiştir ve bir parça ekmeğe, bir parça suya muhtaç etmiştir ve insanı, affedersiniz, kendi benliğini elinden alarak insanları en aşağıya itmiştir. Bunlar ideolojiler ve siyasi bir takım argümanlardır. Aleviliğin bugün gerçek hareketini lütfen duyun. Aleviliğin hareketi ise insanı Hazreti Hüseyin gibi o Kerbela'da insanın ayaklar altına alınan şerefini bir parça altına satılan, bir parça makama, bir parça mevkiye satılan, aşağılaşan insan varlığını o Kerbela'daki meydanda, o sahnede insanın şerefini ve haysiyetini kurtarmıştır ve insanı yaratılışındaki en üst makam olan insanı kamil olgusuna, ahseni takvim yani yaratılışın en güzel vasfına insanı davet etmiş.